Öğlen vakti işe gidiyorum diye evden çıkarsan anlamayacağımı mı sandın? Yürü.
Bırak kızımı. Bırak. Bırak. Bırak diyorum sana, anlamıyor musun?
Yürü dedim sana. Elini kolunu bağlayıp adamın evden dışarı attırmayacağım seni.
Anne yardım et!
Yürü.
Anne!
Çalışmıyorum kardeşim.
Namus meselesi kardeşim. Kızım evden kaçmıştı.
Sen aşağılık pislik! Bak gör ben sana neler yapacağım. Annemi de senden kurtaracağım. Öz düşmanı! Bırak! Anne! Annem! Anne, bu pislik artık sana para için bile zarar veremeyecek.
Hadi git. Git buradan çabuk. Hadi git çabuk çabuk.